Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerim ve W W E iki K yirmi dört'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son e, fantastik olaylara girmiştik arkadaşlar. E, hatırlayacaksınızdır. Bugün de gene muhtemelen çok değişik fantastik olaylara şahit olacağız. Not. Yes. Gameplay, e, gameplay diyorum. Gamepad ile oynatıyor. Öyle şuraya alalım. Okey. Tut beni çocuk adam. Nereye kaçıyorsun? Hemen dışarı atalım seni. Ve hazır mısınız? Ya oraya çık demediydim ama. Bu çok tatlı bir hareket. Seni şöyle şuraya çekelim. Gel abi şöyle. Burada yerde kalırsan çok tatlı olur. Hop boom. Yeni hareketimiz class. Ah, yapamadım bir daha ya. Sal beni. Pete Dunne, eski ismiyle Butch. Oh yeah. Dön bakayım şöyle. Discus back punch. Boom splash. Oh yeah. Boom. Ne haber? Yeah. Tuttum seni. Hop şöyle suplex'i yaptık. Boom. Ne oluyor lan? Oğlum sen bizimle arkadaş olacaktın. Niye böyle hareketlere giriyorsun Chevy? Ya sen yapan ya. Oo. Hiç olmadı. Kalk bakalım, sana kendi finisher'ını yapalım o zaman. Aha, karşıladı lan. Sen kimsin ya beni karşılıyorsun? Hı? Al bunu. Leş şatı şöyle tadımlık ye. Nereye gidiyorsun? Kalk bakayım. Şunun bir tadına bak. Final Prevail.
Adam olacaksın lan. Bu arada W W E iki K yirmi dört bölümlerini arkadaşlar çifter bölüm olarak atıyorum. Öğlen akşam diye. Yapabilir miyim bilmiyorum ama Drabay yapmaya çalışacağım. Bu değil. Nereye geliyorsun lan? Hurricanrana. Kalk da bir comeback yapalım. Ya da vazgeçtim. Diamond Cutter. Şunun bir tadına bak bakayım sen. Stick and knee drop. <laughs> Bir tane daha stick and knee drop istiyor şey, seyirciler. Geçler şuraya. Nasıldı lan? Yok, bu Panama Sunrise. Tamamen nasıl yapıldığını aklıma kazımam lazım ya. Arkadaşlar kombolar çok sıkıntı ya. Çık lan şuradan dışarı. Bekle orada. Hemen geliyorum. Kalk lan. Gel bakayım buraya. Şunun bir tadına bak sen. Pedigree. Kalk bakayım. Geç bakayım şöyle içeri. Adam olun, akıllı olun. Bak şimdi sana ne göstereceğim. Hop hop. Cody Cutter. Hocam. Şunun bir tadına bak. Bekle orada ama. Ama orada bekle. Kalk da bir sana spear yapalım çocuk adam. Boom. Bir mumdur, iki mumdur, üç mumdur. Boom. Kalk da sana hangisini yapalım? G T S yapabilir miyiz bilmiyorum ama. Gene Discus Clothesline'a gitti ya. Tamam, şuradan da bir tsunami yapalım. Discus Clothesline'ı birazdan değiştiririz arkadaşlar. G T S'le. Say bitsin hakem.
Final Prayer. Geç buraları ya. Winner and still Undisputed W W E Universal Champion Kurt. Na? Gigi Dolin. John Cena ile yani ne adam. Şu an arkadaşlar e, arkada <laughs> oyunu biz oynuyoruz. Keşke bir facecam koyup onu da göstereydiniz be. Mesela dur. John Cena ile oynuyoruz. Şunu ye. Şunun da bir tadına bak. Oğlum John Cena'nın hareketlerine hiç alışık olmadığım için. Ne yapıyorsun John? Ne, ne yapıyorsun şimdi? Sen ne yapmaya çalıştın? Kalk lan ayağa. Boom. Nereye gidiyorsun? Anam. Bırak ulan beni. Hakem say. Kalk lan. Sana bir comeback yapalım. Tutturabilir miyik bilmiyorum ama. Şu bir. Hakem çık şuradan ya. Uf, son anda bastım. Boom. Karşılama, benim canımı yakma. See me. Hop hop. Boom. Kalk lan. Bu işi şaşalı bitirelim.
Oğlum sen Zelina Vega mısın lan? Sen Alexa Bliss misin lan? Anam. Gel lan buraya. Bunun tadına bakacaksın oğlum. Boom. Five Knuckle Shuffle. Ya oğlum bunu yaptın. Say gitsin ya, uğraşamam. Tut beni çocuk adam. O aşağıdaki kim? Bu kim abi? Birader sen kimsin? Allah. Oğlum sen benden kaçabileceğini mi zannediyorsun lan? He? Sen kimsin ya? Sen şuradan bir git ya. Şuraya doğru git. Kalan yerde. Sana kim gel dedi? Ben öyle bir şey demedim. Tut beni. Bak geliyorum, tut beni. Ama tut demiştim sana ya. Ben sana beni tut demedim mi? Ne istiyor? Boom. Oğlum kadına nasıl vuruyor? Vay canına, özellik kullandın ha. Oğlum niye bu kadar kasıyor lan?
Az önce yapamadım ama şimdi yaparım oğlum. Kalk da artık şu G T S'in bir tadına baktıralım be. Ama karşılama. Karşılamadı mı? Karşıladı mı? Tamam. Yetmez, kalk. Stack'in yapacaktım ama Final Prayer da olur. Hakem say bu işi, bitir bu işi. bir iki üç. Arkadaşlar, bölümü burada sonlandırayım. Videoyu beğenseniz beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.